Arkadaşlar merhaba. 2022 model Clio 5 marka aracımız bakım sıfırlamasını yapacağız. Periyodik olan bakımını yaptık. Şu görmüş olduğunuz OK tuşu, yukarı ve aşağı tuşu, bir de şurada trip tuşumuzdan. Aracımızı öncelikle şöyle gösterelim. Şuradan mutlaka bakım yaptığınız uyarısını görüyoruz. Tekrar aynı yere geliyoruz. Aşağı indiriyoruz. Yağ değişimine kalan günü, ayı ve kilometreyi gösteriyor. Buradan tekrar diğer fonksiyonlara geçebiliyoruz. Bizim için önemli olan şuradaki yağ değiştirme kısmı. Bu ekrandayken OK tuşuna basılı tutuyorum. Ekranımız yanıp yanıp sönmeye başlayacak. Bırakmıyoruz. Evet. Yağ değişimine 20.000 kilometre 12 ay kaldı. İkazı geldi. İşlemimiz tamamdır. Bakım sıfırlamamızı yapmış olduk. Herkese iyi günler dileriz.